Sınıfa satranç oyunu için hazır mısınız? Evet. İlk önce askerlerimizden, yani nelerdi bizim askerimiz? Piyondan başlıyoruz. İlk önce hangi grup başlıyor? Beyaz. Peki herkes kaleyi bana göstersin bakalım. Bir kaleyi bir göreyim bakayım. Kaç tane kale var bizim satranç? Kaç tane atımız var? Peki şah kaç tane? Bir. Piyonlar kaç tane?
8.
8 tane. Peki filimiz var mı? Kaç tane filimiz var? O zaman ilk önce hangi grup başlıyordu? Kolay gelsin. Başlayabilirsiniz.
Ceddin deden, neslin baban. Ceddin deden, neslin baban. Hep kahraman Türk milletin, orduların pek çok zaman vermişler dünyaya şan. Orduların.